Güzel şeyler var orada.
Bununla alakalı bir çalışma yapacağız başkanım. Yetişmedi ama aşağıda hem buraya gelen insanlar kahvaltı yaptıktan sonra farklı etkinlikler düzenleyeceğiz. Hem Longoz gezmeleri için hem kayık turu tarzında bir şey de yapacağız.
Aynen. Hatta mesela şu anda su olan yere Allah'ın izniyle. Güzel değil mi Armağan? Adam sırf kahvaltı yapmak için.
Oradan daha rahat.
Evet. Hadi bakalım. Bin bakalım. Sen mi çeviriyorsun bunu? Gel lan buraya gel. Dur bakalım çevir. Dur bakalım. Dur. Şöyle bir fotoğraf alalım. Bak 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 bak.
Ederim. Öncelikle Karacabey Belediye Başkanımız Ali Bey, ilçe başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcımız, hepiniz hoş geldiniz. Değerli Boğazköylüler ve misafirlerimiz ve Karacabey Belediye Başkanımız Ali Bey'in buraya bu güzel eseri ve Fikret Bey'in iştirakleriyle çok güzel bir tesis yaptılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün burada iki tane açılış yapıyoruz. Bir tanesi bu mesire alanının sosyal tesislerinin yapımının açılışı, bir de işletmeciliğinin açılışı. Bildiğiniz gibi Karacabey Belediyesi 3T vizyonuyla çalışmalarına devam ediyor. Tarımsal yatırımlar demiştik, teknolojik yatırımlar demiştik ve turizm yatırımları olarak dile getirmiştik 3. T'yi. Hiçbir alanda boşluk bırakmadan ihtiyaçlar neyi gerektiriyorsa o program dahilinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Karacabey'de sürekli üzerine vurgu yaptığımız longoz ormanlarımız var. Adeta Afrika savanlarıyla Amazon ormanlarının karışımı bir doğal güzellik. Yaklaşık tespit edilen 300 çeşit kuş türüyle, endemik bitkileriyle bir güzellikler harikası. Ve bu konularla ilgili film çevirmek isteyenlerin de uğrak mekanı haline geldi. İşte bu longoz ormanlarımıza biz vurgu yaptık, tanıtmaya çalıştık. Aslında bu konuya ilgi duyanlar, yerli ve yabancılar buraları biliyorlar. Bizden daha iyi biliyorlar. Kamp yapıyorlar, gözlem yapıyorlar. Trakuş, Tramen kampları buralarda gerçekleştiriliyor.
İşte biz biraz daha onu geliştirerek ama bu doğal güzellikleri koruyarak, asla onlara zarar vermeyerek gündemimize aldık. Önce Karacabeylilere, sonra Bursalılara, tüm Türkiye'ye tanıttık. Geçen de Kuveyt'ten bir turist geldi ve bundan sonra da yabancı turistlerin de uğrak mekanı haline gelecek. Ve şu anda içinde bulunduğumuz orman alanları gibi birçok alanımız var, birçok bölgemiz var. Pandemi dolayısıyla insanlar büyük şehirlerin sıkıcı atmosferinden kaçmak adına kendilerini doğaya vuruyorlar. Ama işte onların ihtiyaçlarını bu bölgede karşılayacak tesislere ihtiyaç var. Yeme ihtiyaçlarını, yiyecek ihtiyaçlarını, içecek ihtiyaçlarını karşılamak üzere. Çocukların oyun alanlarına ihtiyaçları var. Orman Bölge Müdürlüğümüzde yaptığımız girişimler neticesinde bu mesire alanını Karacabey Belediyesi'ne kazandırdık. İşte bu güzel tesisi de inşaatını gerçekleştirdik. Pandemi dolayısıyla hizmet veremedi. Nasip bugüneymiş. Vatandaşlarımız gelip burada kahvaltılarını yapabilecekler, yemeklerini yiyebilecekler ve bu doğal güzelliklerden doyasıya istifade edebilecekler. Ben öncelikle bu tesisin Karacabey'imize hayırlı olmasını diliyorum. Vatandaşlarımızın buralarda güzel günler geçirmesini, güzel saatler geçirmesini temenni ediyorum. Ve bu işlerin sürdürülebilir olabilmesi için de bu yörede yaşayan insanların desteğini almak lazım. Onların katılımını gerçekleştirmek lazım. İşte bu mahallemizden genç işletmeci kardeşlerimiz de bu işe talip oldular ve katkı koydular. Ve bu güzel müessese hep birlikte ortaya çıktı. Ben de onlara bu faaliyetlerinde başarılar temenni ediyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Longoz Park Sosyal Tesisi ve Mesire Alanı hayırlı uğurlu olsun.
Bismillah. Hadi hayırlı olsun.
Tüm katılımcılara
Tabii tabii yok şimdi. Düğün.